Merhaba. Bugünkü videonun konusu hangi toplumlarda eğitim önceliklidir? Eğitimin öncelikli olduğu toplumlar genellikle bilgi ve eğitim temelli bir kültüre sahip olan ve eğitimin bireylerin ve toplumun gelişiminde kritik bir rol oynadığına inanan toplumlardır. Bu toplumlar genellikle şunları içerebilir. bir. Batı ülkeleri. Avrupa, Kuzey Amerika ve Avustralya gibi Batı ülkeleri genellikle eğitime yüksek değer verirler. Eğitim, bireylerin kişisel gelişimlerini desteklemenin yanı sıra toplumda ilerlemeyi sağlayan bir araç olarak görülür. iki. Gelişmiş Asya ülkeleri. Japonya, Güney Kore, Singapur gibi gelişmiş Asya ülkeleri de eğitime büyük önem verirler. Bu ülkeler eğitimin ekonomik başarı ve ulusal rekabet gücü için kritik olduğunu kabul ederler. üç. İskandinav ülkeleri. İsveç, Norveç, Finlandiya gibi İskandinav ülkeleri eğitimde eşitlikçi yaklaşımlarıyla tanınırlar ve eğitimin sosyal adalete ve toplumsal refaha katkı sağladığına inanırlar. dört. Kanada ve Yeni Zelanda. Bu ülkeler de eğitime yüksek öncelik veren ve eğitimin demokrasi, çeşitlilik ve toplumsal uyum için önemli olduğunu savunan toplumlardır. Bu toplumlarda eğitim öncelikli olarak değerlendirilir. Çünkü eğitim bireylerin ve toplumun genel refahını artırmanın yanı sıra ekonomik büyüme ve inovasyon için kritik bir faktördür. Eğitim, insanların analitik düşünme becerilerini geliştirmelerini, sorunları çözmelerini ve bilgiye dayalı kararlar almalarını sağlar. Ayrıca bu toplumlar genellikle eğitimde eşitlik ve erişim sağlama konusunda da ileri düzeyde politika ve uygulamalar geliştirirler. Ancak her toplumun eğitime verdiği önem kültürel, tarihsel ve ekonomik koşullara göre değişebilir. Bazı gelişmekte olan ülkelerde de son yıllarda eğitime yapılan yatırımlar artmakta ve eğitim öncelikli bir konu haline gelmektedir. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.